Ayı piyasası, bir diğer deyişle ayı sezonu, kripto paralarda fiyatların genel olarak düştüğü, hareketlerin aşağı yönlü olduğu dönemleri ifade etmek için kullanılır. Bu terim sadece kripto para piyasasına değil, hisse senetleri gibi geleneksel piyasalarda da yaygın olarak kullanılmaktadır. Ayı ismi ayının saldırı esnasında pençelerini yukarıdan aşağıya savurmasından gelmektedir. İşte ayı piyasası da kripto dünyasında varlığını hissettirdiğinde fiyatlar aynı şekilde aşağıya çekilir. Peki ayı piyasası neden olur? Geleneksel piyasalarda uzun soluklu devam eden sert fiyat düşüşleri gerçekleşmesiyle ayı piyasasına girildiğini söyleyenler bulunmaktadır. Bu gerileme piyasa fiyatlarının ve endekslerin genel performansına duyulan güven kaybıyla ilgili yatırımcı karamsarlığının bir sonucudur. Kötümser piyasa duyarlılığına yanıt olarak yatırımcılar ellerindeki varlıklarını satmaya başlamakta. Bu durum düşüşü daha da etkilemekte ve genellikle ayı piyasasına neden olmaktadır. Sonuç olarak ayı piyasası kripto para dünyasında düşüş eğiliminin hakim olduğu bir dönemi ifade eder. Ancak piyasalar sürekli olarak değişir ve ayı piyasası da geçicidir. Unutmayın, her düşüşün bir çıkışı olduğu gibi her ayı sezonunun da bir boğa sezonu olabilir.